Olan Yarı Olimpik Yüzme Havuzu açılışımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Programımızın öncesinde sizleri İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz, konuşmalarını yapmak üzere mahalle muhtarımız Sayın Ökkeş Özen Beyefendi'yi mikrofona davetimi arz ediyorum. Buyurun Sayın Muhtarım.
Sayın Bakanım, değerli valim, sevgili protokol, ben bu konuşma işini çok beceremem, kusura bakmayın. <laughs> Protokolü saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ben mahallem adına Onikişubat Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Biraz gecikmiş olsa da güler yüzüyle bu açığı kapatıyoruz Allah'a şükür. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Buraya gelmişken mahallemizin de bir ASM sorunu var Büyükşehir Belediye Başkanım. <laughs> İnan <laughs> onu da sizin sözünü alalım sizden bir zahmet. İnşallah bir gün söyleyin artık, inanın biraz gecikti. İnşallah. <laughs> Herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Hoşçakalın.
Sayın Muhtarımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Hanefi Mahçek Beyefendi kürsüye davetimi arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Türkiye için Millete güven.
Saygıdeğer Bakanım, çok değerli valimiz, değerli milletvekillerimiz, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, İl Başkanım, Milliyetçi Hareket Partimizin çok değerli il başkanı, değerli mesai arkadaşlarım diyelim, kamunun çok değerli temsilcileri, bir de bizim, ben mesai arkadaşım derim hep muhtarlara, değerli mesai arkadaşlarım, değerli mahalleli kardeşlerim, Haydar Bey mahalleli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygılar sunuyorum. Gerçekten Sayın Bakanım, çok değerli konuklar, yaptıklarımızı anlatmamız mümkün değil, saymamız mümkün değil Allah'a şükür. 2017 yılından bu yana bu havuzlarımızda 185 bin kardeşimiz yüzme öğrenmiş, yüzmüş. 9 tane fitness takımımız var bu tesislerin içerisinde. O fitness takımlarına da 100 bin insanımız gelmiş. 750 site bahçesine 127 tane çok düzenli ve çok amaçlı fitness takımları koymuşuz. 12 adet halı saha yapmışız. 8 adet basketbol sahası yapmışız. 2 adet kapalı sentetik buz pisti yapmışız. 3 adet skate park yapmışız. Yani yapmışız, yapmışız Allah'a şükür. Bugün de bakın, biraz önce Haydar Bey mahallemizin muhtarı dedi ya, Haydar Bey mahallemizin nüfusu yaklaşık 19 bin. Ama Haydar Bey mahallesine harcadığımız para 20 trilyonun üzerinde. Yani kişi başına en az 1 milyon harcamışız. Gerçekten Kahramanmaraş'ımızı şurada çok iddialıyız inşallah. Bu Kahramanmaraş'ı uluslararası ölçekte bir dünya markası, bir dünya şehri yapacağız inşallah. Her yerde söylüyorum. Artık kaldırım belediyeciliği yok. Değiştireceğiz bu memleketi, dönüştüreceğiz. Eğitimden tutun, sportif aktivitelere kadar. Bakın şimdi, maalesef şimdi muhtarımız dedi ya, biraz gecikti dedi ama o gecikme pandemidendi.
Pandemi bitti. Şimdi bu sene yeniden gençlerimizle ilgili üniversite hazırlık kurslarımız kayıtları başladı. Geçen sene 750 öğrencimiz vardı. Bu sene inşallah en az 1 milyon 1500 öğrencimiz olacak inşallah. Bütün masraflarını belediyemiz karşılayacak. Böylelikle de hali vakti yerinde çocuklarımızla imkanı olmayan çocuklar arasında bir denge sağlayacağız inşallah. Dolayısıyla biz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşlarıyız, gönül arkadaşlarıyız. Onunla beraber inşallah onun sevk ve idaresinde, liderliğinde o nasıl ki Türkiye'yi bir dünya ülkesi yapacak, biz de Kahramanmaraş'ı bir dünya kenti yapacağız inşallah. Önümüzdeki sene o dünya kenti olmanın en önemli göstergelerinden biri olan Expo 2023'ümüzü hep beraber açacağız inşallah. Bugüne kadar bize 57 ülke katılacağını söyledi. Öyle zannediyorum ki 70 ülkeyi bulacağız inşallah. Ve Kahramanmaraş hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde bir marka olacak inşallah. Ben başta Sayın Bakanımız olmak üzere Sayın Valimize, Sayın Milletvekillerimize, çok değerli haziruna, mahallelerimize, muhtarlarımıza, bugünkü törenimize, açılışımıza katıldıkları için hepinize gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum efendim.
Sayın Belediye Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, konuşmalarını yapmak üzere Kahramanmaraş Milletvekilimiz, 64. Hükümet Kültür ve Turizm Bakanımız, AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Sayın Mahir Ünal Beyefendi'yi kürsüye davetimi arz ederim. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Valim, Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli milletvekillerim, 12 Şubat Belediye Başkanımız, değerli kaymakamımız, az önce muhtarımızın dediği gibi say, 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 biz en iyisi değerli protokol diyelim, saygıdeğer protokol. Öncelikli olarak ben hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza, hem Dulkadiroğlu Belediye Başkanımıza, hem 12 Şubat Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Neden? Çünkü her Kahramanmaraş'a geldiğimizde hamdolsun bir hizmet tamamlanmış oluyor. Şimdi Geçen hafta Tevfik Kadıoğlu'nun açılışını yaptık. Bu hafta Kanlıdere Köprüsü, Ali Sezal abimizin ismini verdik. Onun açılışını yaptık. Az önce Dulkadiroğlu Belediye Başkanımızla beraber muhteşem bir gençlik merkezi açılışı yaptık. Yaklaşık 5 katlı büyük bir gençlik merkezi ve oraya da Cafer Tatlıbal abimizin ismi verildi. Daha önceki milletvekilimizin ismi verildi. Şimdi de burada büyük bir yarı olimpik yüzme havuzunun açılışındayız. Şimdi büyük bir iddia ortaya koydu Hanefi Bey. Dedi ki Kahramanmaraş'ı büyük bir dünya şehri yapacağız. Kahramanmaraş'ın evet bu potansiyeli hep var. Ama dünya şehri olmak, şehirlerden bir şehir olmak demek değildir. Dünya şehri olmak demek, dünyada kendi özelliklerinizle biricik olmak demektir. Bu yönüyle baktığınızda Kahramanmaraş şöyle bir dünya şehridir. Kültürde, <clears throat> sanatta, edebiyatta, tarihi dokuda gerçek anlamda bir dünya şehridir Kahramanmaraş. Yaylasıyla, tarihiyle, termalleriyle, her şeyiyle baktığınızda Kahramanmaraş keşfedilmeyi bekleyen bir hazine niteliğinde. Ve 11 yıl önce biz Kahramanmaraş'ı yeniden hayal etmek deyip yola çıktığımızda ne yaptık? Dedik ki önce şehrin tarihi dokusunu yeniden ortaya çıkaralım. Şimdi ben bakıyorum, şehrin tarihi dokusu artık ortaya çıkıyor. Şehrin karakteri, kimliği, ruhu ortaya çıkıyor. Şehrin karakteri, kimliği, ruhu mimari olarak ortaya çıkarken aynı zamanda bu şehrin ruhunu oluşturan büyük şahsiyetler de ortaya çıkıyor. Biz bugün bu şehri konuşurken neyi konuşuyoruz? Aynı zamanda Aslan Bey'i konuşuyoruz. Aynı zamanda Rıdvan Hoca'yı konuşuyoruz. Aynı zamanda Ali Sezai Efendi'yi konuşuyoruz. Aynı zamanda Sütçü İmam'ı konuşuyoruz. Aynı zamanda Abdal Halil Ağa'yı konuşuyoruz. Aynı zamanda Erdem Bayazıt'ı konuşuyoruz. Cahit Zarifoğlu'nu konuşuyoruz. Rasim Özdenören'i konuşuyoruz. Hasılı bu şehrin ruhunu oluşturan büyük şahsiyetleri de konuşuyoruz. Kardeşlerim şunu unutmayın. Anadolu'da bir söz vardır.
Büyüğü olmayanın küçüğü olmaz. Bugün bir kez daha söyledim bunu. Bana deseler ki medeniyet nedir? Medeniyet büyüğünü küçüğünü bilmektir. Medeniyet kişi haddin bilmek gibi edep olmaz sözünün hikmetini bilmektir. Medeniyet herkesin durduğu yeri, çizgisini, sınırını, ölçüsünü, büyüğünü, küçüğünü bilmesidir. Günümüz dünyasında yapılmak istenen en tehlikeli işlerden bir tanesi nedir biliyor musunuz? Şu anda adeta Kur'an-ı Kerim'de ifade edildiği şekliyle kültürü ve nesli yok etmek istiyorlar. Kültürü ve nesli yok etmek istiyorlar. Kültürü bozuyorlar, nesli bozuyorlar, aidiyetlerimizi yok ediyorlar. Bizler bu topraklarda yaşayan insanlar olarak aileye çok büyük önem veririz. Bizim en temel aidiyetimiz ailemizedir. Sonra akrabalarımıza, dostlarımıza, sokağımıza, komşumuzadır. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Neredeyse komşuyu komşuya diyor Peygamber Efendimiz buyuruyor. Allah komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim diyor. Yani bütün aidiyetlerimizi korumamız gerekiyor. Aileyi, akrabalığı, komşuluğu. Niye biliyor musunuz? Şu anda dijital dönüşümün bir sonucu olarak bütün aidiyetlerimizi yok ediyorlar. Kültürü yok ediyorlar. Nesli yok ediyorlar. Değerlerimizi yok ediyorlar. Bunlar yok olduğu zaman neyi kaybederiz? Kimliğimizi, karakterimizi, inancımızı kaybederiz. Biz bütün bu hizmetleri ne için yapıyoruz kardeşlerim? Biz bütün bu hizmetleri insanlığımızı, insanımızı, çocuklarımızı yetiştirirken her türlü imkanı onlara sunmak için yapıyoruz. Az önce Dulkadiroğlu'nda da söyledim. Eskiden yani siyaset gerçek anlamda devlette bir akıl haline dönüşmediği, vesayetçi aklın olduğu dönemlerde, egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olduğu söylenirken egemenliği millete verilmeyen dönemlerde İşte hep söylüyorum. 1960 ile 2002 arasında 42 yılda 38 tane hükümet değişiyor. Biz buradan seçip gönderiyoruz. Ankara'nın karanlık labirentlerinde kimini darbeyle, kimini muhtırayla ne yapıyorlar? Alaşağı ediyorlar. Niye? Çünkü devleti milletin yönetmesine müsaade etmiyorlardı. Millet gerçek anlamda ne zaman iktidar oldu? Millet gerçek anlamda 2002'de Recep Tayyip Erdoğan'la beraber iktidar oldu. İşte o dönemlerde belli şehirlerde ve belli okullarda her türlü imkan olur. Ama Anadolu çocukları o şehirlerde değilse, o okullarda değilse o imkanlara kavuşamazlardı. Bu ülkenin belli okulları vardı, belli şehirleri vardı, belli semtleri vardı. Ama şimdi biz ne yaptık? Bu ülkemizin bu güzel gençleri ve çocukları için her yeri Türkiye yaptık. Nerede bir imkan varsa hamdolsun burada da o imkan var. Bugün Kahramanmaraş'ı dolaştığımda sabahleyin 3 tane okula gittim. Vallahi o okullardaki imkanlar hiçbir yerde yok. Diğer okullarda hangi imkanlar varsa o okulda da o imkanlar var. Çocuk kütüphaneye gittiğinde istediği kitaba ulaşıyor. İstediği dünyada istediği üniversitenin kütüphanesine giriyor. İstediği makaleyi İngilizce buluyor, çevirisini yapıyor ve okuma imkanına sahip. Ve mahallelerimizde artık insanımızın bilgi evleri, kültür merkezleri, taziye evleri neye ihtiyacı varsa bunlar görülüyor. Niye? Çünkü bir şehri ayağa kaldıran o şehrin evlatlarıdır. O şehrin evlatları iş başına geldiği zaman ne yapar? Kendi şehri ve insanı için çalışır. Kendi şahsi menfaatleri için değil. Bugün biz, hani diyorlar ya bunlar ekonomiyle ilgili konuşuyorlar. 2002'de devletin topladığı her 100 liralık verginin kaç lirası faize gidiyordu biliyor musunuz? Devletin topladığı 100 liralık verginin 86 lirası faize gidiyor.
Peki bugün biz bunu nereye indirdik? Bugün devletin topladığı verginin ne kadarı faize gidiyor? 12 lirası faize gidiyor. 12 lira nereye? 86 lira nere? Peki bu para nereye gidiyordu? O toplanan 100 liralık verginin 86 lirası faize gittiği zaman kimin cebine gidiyordu o? Yapılan bütçenin %44'ü faize gidiyordu. Kalan %44'üyle de devletin cari giderleri, personel masrafları karşılanıyordu. Yatırıma para harcanmıyor. Devlet memurunun maaşını ödemek için ne yapıyordu? 1999'da deprem için toplanan paralar ne oldu? Hatırlayın. Efendim? Maaşa ödendi. Niye? Çünkü devletin memurunun maaşını ödeyecek parası yoktu. Türkiye 500 milyon borç bulmak için ülke ülke geziyordu. 500 milyon. Biz bugün Kahramanmaraş Göksun arasındaki 60 kilometre yola kaç lira harcadık biliyor musunuz? 6 kat trilyon lira harcadık. Peki Kahramanmaraş'ımıza 20 yılda ne kadar yatırım yaptık? 60 milyar yatırım yaptık. Buna belediyenin yaptığı yatırımlar dahil değil. Ne oldu? 100 liranın 86 lirası faize gidiyordu, yatırım yoktu. Ama o faize giden miktarlar engellenip bunlar millete sağlıkta, eğitimde, ulaşımda, sosyal yardımda millete akmaya başlayınca hamdolsun milletimizin ihtiyaçları karşılanıyor. Pandemiyle beraber başlayan küresel ekonomik daralmadan dolayı sadece bu sene aile sosyal destek programı çerçevesinde 4 milyon haneye 15 milyar inşallah yardımda bulunacağız. İkinci bir 25 milyarlık paketle aile sosyal destek programımızı daha da güçlendireceğiz. Niye? Çünkü insanı yaşat ki devlet yaşasın. Bizim ilkemiz bu. Ama karşımızdakilere bakıyorum. Şimdi bunlar Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsediyorlar ya, o İzmir'deki belediye başkanı Nutuk'tan bahsediyor ya. Ben ona burada Nutuk'tan bir cümleyi hatırlatmak istiyorum.
Ne diyor Nutuk'ta Mustafa Kemal Atatürk? Şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edenler diyor. Ne demek? Kendi şahsi çıkarları için, kişisel menfaatleri için sömürgecilerin, emperyalistlerin, işgalcilerin siyasi emellerine hizmet edenler. Bu söz size kimleri hatırlatıyor? Atatürk kimi işaret ediyor? Doğu Akdeniz'de siz Yunan tezlerini savunuyorsanız, siz şahsi emellerinizi müstevlilerin siyasi emelleriyle birleştirmiş olmuyor musunuz? Siz Libya'da eğer Hafter'i destekliyorsanız, Suriye'de Esed'i destekliyorsanız, Karabağ'da Azerbaycan'ın yanında değil, Ermenistan'ın yanında duruyorsanız, siz nasıl Atatürkçü olmaktan, Kuvayi Milliyeci olmaktan, yerli ve milli olmaktan bahsedebilirsiniz? Kimi kandırıyorsunuz? Cumhurbaşkanımızın her zaman ifade ettiği gibi biz Cumhur İttifakı olarak diyoruz ki Türkiye İttifakı'ndan biz şunu anlıyoruz. Aynı millete, aynı bayrağa, aynı devlete, aynı vatana sadakatle bağlı olan herkes bizim kardeşimizdir. Siyasi görüşü ne olursa olsun. Ama bayrak, vatan, millet, devlet söz konusu olduğunda bu devletin polisine katil polis diye bağıran ama PKK'ya katil PKK diyemeyenler kusura bakmasınlar. Onlarla sonuna kadar kutuplaşmaya devam edeceğiz kardeşlerim. Devlet katildir, hem de seri katildir diyenlerle sonuna kadar kutuplaşmaya devam edeceğiz. Yasa tanımayan, hukuk tanımayan bu ülkenin İtaatsizliğe çağıran, borçlarınızı ödemeyin diyen ve adeta yasalara karşı çıkma çağrısı bulunanlarla da sonuna kadar kutuplaşacağız. Bizim işimiz, gücümüz, derdimiz Kahramanmaraş, işimiz, gücümüz, derdimiz Türkiye. Niye? Çünkü bu millet bize bu görevi vermiş. Bu millet bize bu görevi verdiği sürece biz bu işi yapacağız. Bize diyorlar ki 20 sene oldu. Biz ikinci 20 seneye hazırlanıyoruz. Niye? Çünkü bu görevi ben almıyorum. Bu görevi millet veriyor. Bu millet bana ne kadar görev verirse ben bu milletin hizmetkarı olduğum için son nefesime kadar tabii ki bu aziz millete hizmetkar olacağım. O yüzden bunlar iktidar miktidar beklemesinler. Bu millet bunları bu kafayla iktidar etmez. Eder mi? Etmez. Ben bu yarı olimpik yüzme havuzunun hem güzel mimarisi hem de mahallemize katkısından dolayı Hanefi Bey'e çok teşekkür ediyorum. Daha nice hizmetlerde inşallah bir de muhtarımız toplum sağlığı merkezi istedi. Aile sağlığı merkezi. Nerede muhtarım? Heh. İnşallah en kısa zamanda muhtarım onu da yapalım. Olur mu? İnşallah. Açılışı artık yapalım inşallah. Peki kalın sağlıcakla kardeşlerim.
Sayın Grup Başkan Vekilimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, havuzumuzun açılışı için sizleri davet ediyoruz havuzumuzun ön tarafına.